Hepimizin sinir olduğu baş belası sorunlarından birisi olan oyun oynarken telefonumuzun kasması veya ısınması veya FPS'imizin düşmesi gibi sorunların çözümlerini az sonra sizlere anlatacağım. Hem oyun içinden ayarlar yapacağız hem de telefon ayarları ile ilgili yapmanız gereken birkaç ayarlardan bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izleyip anlatacağım ayarları kaçırmazsanız sizin de telefonunuz eskisi gibi fazla ısınmayacağının garantisini verebilirim. Ayarlara geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam olacak arkadaşlar. Herkes bir like ve yorum atıp eğer abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hazırsanız hemen yapmanız gereken ayarlardan bahsedeyim. Öncelikle geliyoruz ayarlar kısmına. Buradan grafikler ve sese tıklıyoruz. Öncelikle grafik ayarlarımızı düzeltmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız? Şimdi öncelikle grafik ayarlarımızda grafikler akıcıda olması gerekiyor en soldakinde. Daha sonra kara yazı var bir altında. Bunların tek tek anlamları var arkadaşlar. Güç tasarrufunun anlamı 5 FPS. Ortanın 15, yükseğin 30 FPS, aşırı yüksek 45 FPS anlamına geliyor. Aşırı 60 FPS anlamına geliyor. Aşırı artı ise arkadaşlar 90 FPS anlamına geliyor. Benim telefonum 90 FPS'i sağlıyor. Sizin telefonunuz belki 60 FPS'i, 45'i, 30'u sağlayan da var. Kimileri 120 FPS de var arkadaşlar ama benimki 90 FPS'i sağlıyor. Onun için akıcıyı aldıktan sonra en sağda sizin hangi telefonunuz hangi ayarı destekliyorsa onu almanız gerekiyor. Benim aşırı artı yani 90 FPS'i destekliyor. Stil kısmı var. Bunu klasik yapıyoruz arkadaşlar. Neden? Veya yumuşak da yapabilirsiniz. Renkli yapmayın, alıştırmayın kendinizi. Çünkü renkli yaparsanız oyun daha canlı olacak ve bu da oyunun kasmasına sebebiyet verebilir. O yüzden benden size tavsiye, bunu ya klasikte ya da yumuşağa almanızda fayda var. Daha sonra genel ayarlara geliyorum. Genel ayarlarda düzgünleştirme modu var. Bunu arkadaşlar kapatıyoruz. 2x veya 4x almayın. Bunu kapalıda oynayın. Daha sonra güç tasarrufu var. Bunu aynı şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Renk körü modu. Bunu istediğiniz alabilirsiniz arkadaşlar. Ben normalde oynuyorum. Ona alıştığım için. Evet arkadaşlar, şimdi parlaklık. Bu çok önemli. Çünkü hepimizin karıştırdığı, yanlış yaptığı ayarlardan bir tanesi parlaklık. Neden? Şimdi bu oyundaki parlaklık ayarını çoğu arkadaşımız düşürüyor. Nasıl? Bunu getiriyor, atıyorum 100'e getiriyor. Kendi telefondaki parlaklığı ise yükseltiyor, oyundaki parlaklığı düşürüyor. Bu yanlış. Ne yapmanız gerekiyor? Oyundaki parlaklığı açıp telefonunuzdaki parlaklığı düşürmeniz gerekiyor. Sebebi ise sen oyundaki parlaklığı kısıp kendi telefondaki parlaklığı açarsan bu sefer telefonu daha fazla yormuş olursun. Daha fazla yorduğun zaman da telefon daha fazla ısınır ve daha fazla kasar ve daha fazla FPS'in düşer. O yüzden yapmanız gereken ayar, oyundaki parlaklığı sonuna kadar getiriyorsunuz arkadaşlar. 150'ye getiriyorsun. Telefondaki parlaklığı da kısıyorsun. Bu ayarı yapmanız gerekiyor. Eğer sen telefondaki parlaklığı sona getirirsen telefonunuz dediğim gibi kasar.
Lütfen buna dikkat edin. Oyundaki parlaklığı sonuna kadar açıyoruz. Telefonumuzdaki parlaklığı da olabildiğince düşürüyoruz. Bunu da yaptığımıza göre şimdi standart dışı ekranlara geliyoruz. Bunu da en sağda 50'ye alıyoruz arkadaşlar. Grafikleri otomatik ayarla. Bunu da kapatıyoruz arkadaşlar. Sakın açığa almayın. Siz kendiniz ayarlayın grafikleri. Otomatik ayarlanmasın. Dediğim ayarları teker teker yap. Efektler bunlar çok önemli değil. Ses konusu da çok önemli değil. Şimdi gelelim oyun ayarlarında yapmanız gereken bir tane daha kural var arkadaşlar. Şu gördüğünüz bulut işareti var. Bu bulut işaretine tıklayın. Sizlerde de vardır. Bunun anlamı ne? Bu oyun içindeki güncellemeleri gösterir arkadaşlar. Ve fark ettiyseniz ben de bütün güncellemeler tam değil. Neden? Eğer ben bunları tamamlarsam telefonun hafızası daha çok dolacak. Hafızası daha çok dolduğu için telefonum daha fazla kasacak, daha fazla yorulacak. Bu da FPS'imin düşmesine neden olacak. Gereksiz güncellemeleri indirmeyin arkadaşlar eğer telefonunuz kaldırmıyorsa. Bak mesela gördüğünüz gibi bende sık kullanılmayan grafik kaynakları mesela 7 GB ama ben 2 GB'ını indirmişim. Mesela 5 GB'ı niye telefonumu daha fazla 5 GB daha doldurayım? Ne gerek var? Peki güncellemezsek ne olur? Bazı kıyafetleri göremezsiniz arkadaşlar. Bu da çok önemli değil bence. Kıyafetleri görmektense oyununuzun kasmaması daha iyi. Yani ben birkaç kıyafeti görmeyeyim, çok önemli değil. Ama dediğim gibi sizler de eğer gereksiz güncellemeleri silerseniz telefonunuzun kasması, FPS'inizin düşmesini azaltırsınız arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi gereksiz güncellemeleri kaldırıyoruz. Yeni sürümü otomatik indir. Aynı şekilde bunu da arkadaşlar normalde kapatıyoruz. Bu kapalı kalması lazım. Yani otomatik indirmeyecek. Siz kendiniz indirin. Bakın dediğim gibi gereksizleri silin. Mesela gördüğünüz gibi benim toplam kullanım 13 GB toplam kullanım alanım varmış. Mesela burada silinmesi önerilir var arkadaşlar. 207 MB daha ben silebilirmişim mesela. Az sonra sileceğim. Videodan sonra sileceğim. Sizler de dediğim gibi bu silinmesi önerilir olanları silebilirsiniz. Yani oyununuz etkilenmez. Oyununuz daha kötü oynamazsınız. Sadece dediğim gibi oyun içerisinde bazı kıyafetleri veya araba desenlerini göremezsiniz. Ama bence görmeyin. Öbür türlü telefonunuz daha fazla kasabilir. O yüzden silinmesi önerilir kısmındaki kaç GB varsa veya megabayt varsa bunların hepsini temizleyin arkadaşlar. Daha sonra aşağı iniyoruz. Diğerlerini çok ellemeyin çünkü diğerleri önemli. Mesela önemli veri 1.7 GB önemliymiş. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi bu gereksiz güncellemelerin hepsini indirmezseniz telefonunuz fazla ısınmaz, fazla kasmaz. Bunu da unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi size telefon hakkında yapmanız gereken ayarlardan hemen bahsedeceğim. Telefon hakkında giriyoruz. Gördüğünüz gibi depolama alanı var. Benim burada 128 depolama hakkım var. 128 GB. 100 GB'ı dolu. Aslında bu bile fazla benim için. Depolama alanı ne kadar fazla olursa arkadaşlar telefonunuz o kadar ağırlaşır. Yani yavaşlar, yani FPS'in düşmesine sebebiyet verebilir. Peki ne yapacağız?
Gireceksiniz, burada depolama alanı aç diyor arkadaşlar. Burada gereksiz uygulamaları kaldıracaksınız arkadaşlar. Veya fotoğrafları veya videoları. Kullanmadığınız dediğim gibi uygulamaları silin. Telefonunuza yer kaplamasın arkadaşlar. Çünkü bunlar depolama alanınızı yükseltiyor ve depolama alanı yükseldiği zaman da telefonunuz kasmasına sebebiyet veriyor. O yüzden dediğim gibi gereksiz videoları, kullanmadığınız uygulamaları veya eski fotoğrafları sileceksiniz ki telefonunuzun depolama alanı azalsın. PUBG Mobile'ı daha rahat bir şekilde ısınmadan oynayabilmeniz için. Bunu da yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani depolama alanını boşaltabildiğiniz kadar boşaltın arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu da önemli bir kural. Şimdi aşağıya geliyoruz arkadaşlar. Burada ekran ayarı var. Burada yenileme hızı var. Eğer sizde 144 Hz'i destekliyorsa 144'ü alın. 90'ı destekliyorsa 90'ı, 60'ı destekliyorsa 60'ı alın arkadaşlar. Benimki 144'ü destekliyor. Ben 144 Hz'e alıyorum. Bu ayarda yaptığınıza göre oyuna geliyoruz. Oyun içi ayarları yaptınız. Telefonunuzdaki dediğim gibi depolama alanını boşalttınız. Gereksiz uygulamaları sildiniz, videoları sildiniz. Daha sonra şimdi size bir önerim daha olacak arkadaşlar. Benim telefonum Mi 10T, Xiaomi model. Benim telefonum da ısınıyor oyun oynarken. Hele yaz aylarına daha çok ısınıyor sizler gibi. Ben bir çözüm yolu buldum ekstradan bu anlattıklarım harici. Soğutucu fanlar var arkadaşlar. Telefonumuzun arkasına taktığımız soğutucu fanlar oluyor. Bunları kendiniz dışarıdan, yani internet üzerinden alıp telefonunuzun arkasına taktığınız zaman telefonunuzun ısınmasını engelliyor arkadaşlar. Bu da etkili bir çözüm. Bence sizler de bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Çok pahalı bir şey değil. Soğutucu fan alıp telefonun arkasına takacaksın oyun oynarken telefonun ısınmasını azaltacak. Daha rahat bir şekilde de oyun oynayabilirsin. Bu da ekstra bir çözüm yolu. Eğer dediklerimi yaptığınız halde telefonunuz yine ısınıyorsa, kasıyorsa arkadaşlar dediğim gibi soğutucu fan alabilirsiniz. Eğer bu ayarları yaptığınız zaman arkadaşlar telefonunuzdaki ısınma, kasma ve FPS düşüklüğü bir nebze olsa ortadan kalkacak arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İnşallah telefonunuzun kasması ortadan kalkar. Telefonunuz az ısınır. İnşallah FPS'iniz düşer. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp yorum yapıp eğer abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Buna benzer eğitici, öğretici, bilgilendirici videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye.